Merkez Kartal proje lansmanına katıldığınız için her- herkese teşekkür ederim. Bugün altı Şubat, e, büyük depremin e, birinci yılı. Yitirdiğimiz canlar için Allah'tan rahmet, e, geride kalanlar için başsağlığı diliyorum. Bu zorluklar e, deprem sonrasında bizleri e, güçlendirdi, birlik yaptı. Burada Kartal'da tırlar doğrusu yardım e, malzemesi gönderdik. Bir, bir birlik gösterdik. E, bize de bazı görevler düşüyor. E, belediye başkanlarının e, Kartal'ı e, güvenli yapılar e, sağlaması için hem gözetim hem denetim görevini yerine getirmesi lazım. Biz de bu kapsamda Merkez Kartal projesiyle e, Kartal'da e, daha güçlü, depreme dayanıklı e, konutların yapılması ve Kartal'ımızı tekrar merkez yapmak için e, bir proje hazırladık. E, şimdi isterseniz projeyi bir başlatalım, bir seyredelim. Daha sonra proje üzerinden arkamızda olması lazım. Daha sonra proje üzerinden konuşuruz. Proje e, kordon boyunda e, Kartal'ın merkezine planladığımız proje yaklaşık beş yüz bin metrekarelik bir alan. E, dokuz Palmiye'den kaymakamlığa kadar olan bir alanı biz e, dönüştürmeyi düşünüyoruz. Buradaki projenin altındaki binaların altındaki tüm dükkanlar, e, daha doğrusu binaların altındaki tüm yapılar dükkan olacak. Yaklaşık e, dokuz Palmiye'den kaymakamlığa kadar olan e, yaklaşık bir buçuk e, kilometrelik bir alan e, olduğu gibi trafiğe kapalı olacak. E, altlarında dükkan olacak ve en önemlisi bu projeyi garantörü belediye olacak e, ve belediye burayı bir A V M konseptiyle tüm bir projeyi yönetecek. Yaklaşık bine yakın dükkan olacak. Bu dükkanların yönetimi, idaresi, nerede hangi dükkanın açılacağı, hangi iş kolunun açılacağı hepsini belediye belirleyecek. Biz bu projeyle yaklaşık yüz bin araçlık kapalı otopark yapmayı planlıyoruz. Bu kapalı otoparkların idaresi belediyede olacak. Yönetim planıyla bu otoparkları belediyeye devredeceğiz. Belediyenin artık bu saatten sonra ekonomik olarak herhangi bir e, sorunu kalmayacak. Bu projeyle yedi bin beş yüz kişiyi istihdam etmeyi hedefliyoruz. Bu yedi bin beş yüz kişinin üç bin beş yüz, e, yüzde otuzu beyaz yakalı olacak, mühendis. Yani inşaat mühendisi, elektrik mühendisi, makine mühendisi. Burada biz yaklaşık dört emsal üzerinden bir projeyi koyduk. E, her kat maliki en az iki tane daire alacak. Tabii kendi evlerinin misal veriyorum. Ortalama diyorum, bir daire bugün beş milyon ediyorsa eski bir yapı. Yenilendiği zaman bir on milyon edecek ama e, dönüşümle beraber güçlü e, MESA gibi, e, Avrupa konutları gibi bu tarz büyük firmaların e, bu projeyi yapmasıyla beraber kümülatif olarak iki katına çıkacak ve e, burada oluşan rantı yine e, Kartallılar kullanmış olacak. E, Bu projede e, okul okulumuz var, üniversitemiz var, e, hastanemiz var, e, spor salonumuz var. E, bunun dışında e, ibadet e, alanlarımız var. Toplu konut alanlarımız var, sinemamız var. Şimdi bu proje daha önce yapılmış bir proje. E, Vadi İstanbul'u biliyorsanız, Vadi İstanbul projesiyle büyük oranda benzerlik gösteriyor. Aynı zamanda birden çok inşaat firmasının e, yapacağı bir proje bu. E, ulusal olarak bilinen, e, güvenilir, markalaşmış inşaat firmalarıyla biz bu projeyi yapmayı düşünüyoruz. Bu da daha önce yapılmış. bin dokuz yüz doksanların sonlarında Ataşehir'de bu e, yapıldı ve çok başarılı oldu. Ataşehir'i bir merkez yaptı. Şimdi Kartal'ımızın en büyük sorunu e, daha önce merkezken bölünerek küçülmesi, e, Kartal insanın Kartal'da vakit geçirmemesi. Bu projeyle Kartal insanı artık Kartal'da vakit geçirecek. Alışveriş için Pendik'e gitmeyecek. Yemek yemek için Maltepe'ye gitmeyecek. Bütün ihtiyaçları e, Kartal merkezde e, bu projede karşılanmış olacak. Dediğim gibi tüm binaların adları dükkan. Bu dükkanların yönetimi belediyede olacak. Belediye e, nereye hangi dükkan açılacağını belediye karar verecek. E, A V M'lerde olduğu gibi bir düzen olacak. Belediye bu projenin yönetiminde olduğu için de diğer inşaat firmalarındaki gibi e, yüksek aidatlar ödenmeyecek. Çünkü burada belki biliyorsunuzdur, e, bin konutluk büyük projelerde aidatlar üç bin beş yüz, dört bin, beş bin liraları buluyor. E, ve yönetim genel kurullarında herkes kavga ediyor. Herkes ben yönetime girmek istiyorum diyor, başkan olmak istiyorum diyor. E, bin kişiyle uğraşmak için millet birbirini parçalıyor. Bunun sebebi e, bu tarz site yönetimlerinin şeffaf olmaması. E, ama belediyenin üstlendiği bu projede belediye hem iç denetimi yapacak, hem dış denetimi yapacak dışarıdan ücretle, hem de zaten e, devletimiz belediyeleri denetlediği için birden çok denetim mekanizmasıyla başka projelerde üç bin lira aidat öderken, beş bin lira aidat öderken burada beşte birini ödemiş olacaksınız. Çünkü kayıp kaçak ortadan kalkmış olacak.